Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. SENİNLE FUTBOL KONUŞMAM programımızın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Serdar Sarıdağ hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen nasıl gelebildin bu rüzgarda ya? Dün baktım, dedim Nergis'i şimdi gözümün önüne getireyim. Gelebilir mi, gelmez mi? Ben bile uçuyordum dün.
<laughs> Evet, yok ben artık kilo aldım. Bir ağırlık bağlandı yani. O yüzden kilo aldığımdan dolayı rahat rahat uçmadan.
Kestane balı yemişsin gibi duruyorsun zaten.
Ondan güldüm zaten az önce açarken. <laughs> Evet.
Adam enteresan bir cevap verdi. Öncelikle kestane balı dedi.
<laughs>
İnanılacak gibi değil ya.
Yani düşünsene böyle sen böyle bir şeyler konuşuyorsun konuşuyorsun.
Vallahi.
Öncelikle kestane balının <laughs>
O herhalde dalga geçmek için söyledi galiba.
yani, tabii ortamı yumuşatmak olsun diye. Bayağı da tabii sosyal medyada yankı buldu.
Afiyet olsun, ne diyelim.
Evet, aynen öyle, afiyet olsun. Şimdi bu hafta çok güzel haberlerimiz var yine. Çok enteresan, birbirinden değişik. Bayılırsınız tabii ki bizim haberlerimize. Şimdi öncelikle bir Ballon d'Or muhabbetimiz var.
Evet.
Çok sinirliyim bu konuya bu arada.
Evet.
Çünkü çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Lewandowski'ye yapılan büyük bir haksızlık var ortada. Ballon d'Or ödülünü yine her sene olduğu gibi Messi kazandı. Moralimi de ne kadar bozuk söylediğimin farkındasınızdır. Öncelikle bu konuda neler söylüyorsun? Sonra ardından bununla ilgili çok ilginç bir haberimiz var.
Gerçekten adına yakışır bir ödül töreni oldu. Balon. Bu ödül töreni bir balon. Bir balon yani. Havası da indi zaten artık o balonun.
Evet.
Hiçbir anlam ifade etmiyor benim için. Öyle bir şey yaptılar ki böyle hani yerel bölgelerde böyle işte domates festivalleri olur, efendim kiraz festivalleri olur. Orada böyle herkese ödül verirler ya kimse üzülmesin diye. Öyle bir ödül töreni olmuş. Yani bir gün beni de öyle bir ödül törenine çağırdılar. Salondaki herkese ödül verdiler.
<laughs>
Herkes. Ben birkaç kişi almadık. Biz de konukmuşuz. Yani o kadar çok <laughs> ödül verildi ki. Şimdi burada da bu balon ödül, o da artık bu duruma geldi.
Hay Allah.
Yılın forveti diye saçma bir şey çıkardılar. Yılın bilmem nesi diye saçma bir şey çıkardılar.
Evet.
Sırf Lewandowski ayıp olmasın diye. Ya bu Lewandowski bu ödülü vermeyip de gidip Messi'ye verenler herhalde Gerd Müller'i falan tanımıyorlar. Lewandowski Müller'in rekorunu da kırdı geçtiğimiz sezon.
Evet.
Ha bak bana de ki Lewandowski mi Messi mi? Açık ara Messi, ona kimse bir şey demiyor ki. Ama bu ödülün amacı sezon sezon değil mi?
Ya tabii.
Sezon sezon. Yani bu ödül bir kere verilmiyor. Bu ödül kişinin tamamen kariyeri boyunca sergilediği performans için verilmiyor. Yeteneği için verilmiyor. Sezon sezon. Geçtiğimiz sezonda da benim aklımda kalan Önemli isimler var ama birinci sıra açık ara Lewandowski olur.
Tabii ki aynen öyle.
Yani Lewandowski'ye bu ödülü vermeyenler zaten futbol konuşulmaz.
Benim de öyle.
Bu ödül töreni, bu ödül artık gerçekten bir balon.
Evet, kesinlikle. Bir de gazetecilere oy veriyorlar.
Evet.
Yazıklar olsun, şu an hiçbir gazeteciyle futbol konuşmayız yani.
Aynen.
Lewandowski.
Spor basının, dünya spor basınında futboldan anlamadığı gerçeğini bir kez daha görüyoruz.
Aynen öyle. Gözünü yiyin Türk basınının. Bu kadar.
Ben ödüllerin yani halk da verse, gerçi sosyal medyada da verdiği zaman garip garip isimler bile ödül alıyor.
<laughs>
O da güvenilir değil de.
Tabii oluyor öyle şeylerde.
Ama tepkilere bakmak lazım. Ben tepkilere bakıyorum. Sadece Türkiye'den değil, bütün dünyadan futbol oynamış birçok aktör, birçok futbolun aktörlerinden birçok önemli isim bizimle aynı fikirde. Demek ki ben yani Oliver Kahn'la aynı fikirdeysem eğer bu benim için yeterli.
Aynen öyle.
Messi ayrı bir futbolcu. Yani uzaylı zaten o bizim gözümüzde. Ama yani geçen sezonun performansın ödüllendiriliyorsa Lewandowski açık ara hepsinin önüne geçer.
Kesinlikle. Lewandowski, biz senin arkandayız, hiç merak etme.
Kesinlikle.
Burada senin haklarını korumak için program yapıyoruz biz. Şimdi bununla ilgili çok enteresan bir haberimiz var. Bir mankenle alakalı ve bu konuyla alakalı. Sizlerin de çok yakından tanıdığı bir isim bence. Çünkü Messi'ye olan bence kara sevdasıyla tanınan bir isim Suzy Cortez. Şimdi bu hanımefendi enteresan bir Messi hastası. Çünkü kasığında Messi dövmesi var ve diyor ki eğer diyor Messi diyor Ballon d'Or ödülünü kazanırsa diyor, şu anda görüyorum bu arada <laughs> onun profiline girmiş.
Bak ona bakıyorum.
<laughs> Profilini inceliyor şu anda. Çok bakmayalım <laughs> profiline. Stadyumun önünde diyor tamamen soyunacağım diyor. Eğer Messi Ballon d'Or ödülünü kazanırsa diyor. Messi de bu ödülü kazandı. Yani neden?
Ya ben de şimdi bakıyorum Nergis profile de.
<laughs>
Şimdi zaten soyunuk. Hani soyunacağım diyor ya, zaten giyinik bir şey yok ki.
Şu an herkes bu videoyu durdurup <laughs> Instagram'da Suzy Cortez diye aratıyor.
Yani giyinik değil zaten. Yani onun demesi lazım ki şunu demesi lazım. Yani Messi bu ödülü alsın ben giyineceğim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Onu demesi lazım. Zaten soyunuk.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey yok zaten yani.
Ya peki yani bu bir abartı değil mi sence kasığında Messi dövmesi olması? Yüzü var adamın gerçekten yani, açıp bakın lütfen.
Yani insanların süslenmesi kadar dövme de normal. İstediği yere istediğinin dövmesini yaptırabilir. O kadın da artık bundan sonra evlenecek adamın sorunudur o. Sevgilisinin sorunudur o.
Nasıl böyle yumruğu vurdu masaya, tam bir Türk erkeği.
Ondan sonra <laughs> O Messi'nin sorunu değil.
<laughs>
Ama giyinik değil ki zaten yani bir şey yok yani. Dur ödülü verelim bakalım soyunsun diye mi verildi ödül? Hayır. Zaten giyinik değil.
Evet.
Ben giyineceğim demesi lazımdı.
Deseydi enteresan olurdu.
Herkesin göz önünde ben giyineceğim dese enteresan zaten soyunur.
Aynen öyle.
Dolayısıyla kimse bakmaz yani acaba ne yapacak ne edecek diye.
Valla çok enteresan ama birine bu kadar hayranlık duymak yani bu takıntı bu. Kara sevda bu yani.
Bir insana aşırı derecede hayranlık zaten psikolojik bir sorun.
Öyle mi?
Ve dini açıdan da sorun olduğunu zannediyorum. Çünkü ilahiyatçılardan duymuştum. Bir insana aşırı hayranlık duymak onu tanrılaştırmak demektir.
Hı hı. Her yerden sorun yani bu her türlü.
Gerçekten de. Yani her yerde insan insandır, yetenekleri vardır. Yetenekleri alkışlanır. Taparcasına sevmek hakikaten insan psikolojisini ters bir durum. Gençler sever, gençler pop sanatçılar sever. Ben de posterlerini astım sanatçılar vardı.
O ayrı canım, bizde de Tarkan var yani.
Ben Metallica falan posterleri <laughs> asardım.
Sen? <laughs>
Ciddi söylüyorum.
Ya burada <laughs> hiç böyle bir hayranlık duydun.
90'lı yıllarda Metallica posterini asmıştım. Nenem gelmiş tabii. Bu adamlar kim? Sakallı uzun saçlı falan böyle. Görmediği tiplermiş bugüne kadar. Ondan sonra dur dedim dinle çok güzel müzisyenler falan diye taktım o zaman kaset tabii. Kaseti taktım Metallica'nın. Nenem kaçtı zaten odadan.
Tabii muhtemelen çok duracağını düşünmemiştim ben de.
Buraya gelirken de yolda dinledim Metallica yalnız tabii.
Öyle mi? Bayağı metalci oturuyor yanımda yani. <laughs> Peki. Bu arada şunu da ekleyeyim, hayali zaten Messi için soyunmakmış. Yani Messi'nin karısına buradan sabır diliyorum. Ben olsaydım o ablayı şimdi ama yeter, bu ne biçim bir hayal bu yani.
Ya hayale bak ya. Birisi için soyunmak. Hiç yani.
Hiç olacak iş değil.
Mantıksız bir hayal.
Peki şimdi geliyoruz Pereira konumuza. Biz burada Pereira konuşmayı çok seviyoruz zaten, bitiremedik bir türlü.
Evet.
Ama yani bu haftada şimdi Göztepe ile 1-1 berabere kaldı Fenerbahçe. Taraftar çok mutsuz. Yönetim arkasındayız demişti. Henüz bir geri adım atmadılar. Şu anda hocalarının arkasında duruyorlar. Vallahi artık Pereira'ya ne şarkı söylersin? Ne dersin bu duruma? Kendi gitsin artık yani, değil mi sence?
Yani acıların çocuğu. Hakikaten tam acıların çocuğu. Boynu bükükler. O Emrah filmleri geliyor aklıma hep.
Şu İrfan konusu çok konuşuldu. Ne söylersin?
Ya oradan eğer gücü olsa oradan çıkartılacak tek İrfan Can, kaleci İrfan Can'dı. Vitor Pereira öyle bir gücü olsaydı.
<laughs>
Yani başka bir İrfan Can çıkartılmazdı.
Evet.
Fenerbahçe'nin menfaati için. Şimdi ha sakatlığı var mı yok mu? Bildiğim kadarıyla yok. Herkes onu tartışıyor zaten. İrfan Can gibi bir adamın. Zaten İrfan Can oyundan çıkarken onun söylediklerini Portekiz'e çeviremeyiz. Herhalde karşılığı yoktur Portekizce'de o deyimlerin. Ama o da şaşırmıştır. Ben neredeyim durumunda şu an İrfan Can.
Evet.
Mesut da öyle. Ben neredeyim ya, ben nereye geldim falan. O durumdalar. Ama bir tek adam nerede olduğunu biliyordur. Fenerbahçe'de olduğunu biliyordur Vitor Pereira. Ama Fenerbahçe'de olduğunu artık o ağırlığını taşıyamıyor. Hani biz dedik ki bu Vitor Pereira kesinlikle eski Vitor Pereira değildir.
Değil.
Çünkü arada zaman geçti.
Futbol değişti. O da artık tecrübelendi. Teknik adam da akil insanlığa doğru gidiyor ama yok.
Hı hı. Yok.
Çünkü ondaki sıkıntı şu bence. Siz istediğiniz kadar yetenekli olun. Burada sistem vardır. Bilimsel futbol vardır. Bilimsel futbolun dışındaki her şey sadece sokak futboludur. Yetenek ayrı bir şeydir gibi bakıyor.
Evet.
O yüzden Mesut Özil'le, o yüzden Robin Van Persie'yle, Nani'yle, efendime söyleyeyim İrfan Can'la kavga ediyor. Yani kavga derken futbol anlamında kavga ediyor.
Hı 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 hı. Anlaşamıyor.
Messi Fenerbahçe'de olsaydı yedek kalırdı.
Ay evet ya. Of, vallahi bunu düşündüm içimden.
Bak, sen istediğin kadar yetenekli ol Messi kardeş. Benim bir sistemim var.
Evet.
Bu da sisteme tapıyor. Hani insanlara tapmaktan bahsettik.
Evet.
O da sistemlere tapıyor.
Bu sisteme tapıyor. Haftalarca Mesut oynatmadı.
Bilimsel şeylere tapıyor böyle futbolda. Ama bazen futbol çok farklıdır. Tabii ki içinde bilim olur. Ama Vitor Pereira hiçbir yorumcuya, hiçbir taraftara, hiç kimseye kızmasın. Kendi kuyusunu kendisi kazıyor.
Evet.
Bak, kendi kuyusunu kendisi kazıyor. Gönderildiği zaman da onu gönderen Ali Koç değil, onu gönderenin ta kendisi Vitor Pereira olacak. Kendi kendine kesinlikle.
Kesinlikle kendi kendine. Aynen öyle. Bir de yani şimdi şöyle de bir durum var. Bazen böyle atasözleri şey yapılır. Nedir onun adı? Yaşanmış, ha bu atasözü gerçekten de doğruymuş dedirtir ya. Şimdi bu bir atasözü değil ama çok kullanılan bir söz. Özellikle 90 jenerasyonu çok iyi bilir. Ex'ten next olmaz diye bir şey vardır.
Neden olmaz?
<laughs> Ex'ten next olmaz.
Ha.
Yani şimdi eski sevgiliden tekrar olmaz yani. Önce bir daha bakamazsın onunla anlamında.
Hayır sen şimdi tamam. Yeni nesil anladı.
Ha, şimdi ama sen de bak anladın.
Ben şimdi
Ex'ten, ex sevgilinden yani bir daha olmaz yani.
anladım.
Yani şimdi eski sevgiliden tekrar olmaz yani. Önce bir daha bakamazsın onunla anlamında.
Hayır sen şimdi tamam.
O yüzden bu kanıtlanmış oldu şu anda.
Şimdi tamam biz YouTube'da yayın yapıyoruz. Yani yeni nesil bizi seyrediyor. Genç kardeşlerimiz seyrediyor ama şimdi bu YouTube'a artık abiler de giriyor. 50 yaş üstü.
Ama şimdi bak öğrendiler onlar da.
Onların da anlayacağı şekilde bir deyim kullanalım o zaman.
Tamam.
Aynı suda iki kere yıkanılmaz.
Aa evet. Tamam. Ex'ten next olmaz eşittir. <laughs> Aynı suda iki kere yıkanılmaz.
Sen eksen next'i hızlı söyledin ya, Portekizce falan bir şey söylüyorsun zannettim abi.
Aynı nehirde değil mi?
Der misin?
Ben sana bu yeni nesil şeylerin hepsini aşılayacağım.
Aşıl aşıla.
Gerçi ben de öğreniyorum da. Neyse. Peki.
Yok güzel, doğru söylemiş.
Evet. Şimdi
Vitor Pereira zaten ruhen Fenerbahçe'den ayrılmıştı ruhen.
ha buyur. Evet. Hı hı.
Bedenen duruyordu.
Evet, aynen öyle katılıyorum. Peki, Antalyaspor'da şimdi Andrea Poli.
Evet.
<laughs> Şimdi bir maç sonrasında taraftar tribüne çağırıyor kendisini ve ona Lasciatemi Cantare şarkısını söylüyorlar.
Ah no, lasciatemi cantare, sono un italiano.
İstersen sen de şarkıyı söyleyebilirsin. Nasıl?
Ya şöyle bir şey var. O şarkıyı benim için çaldırdılar Ukrayna'da, Kiev'de.
Aa, ne yaşıyoruz şu an? <laughs> Bir dakika.
Şöyle
<laughs>
Kiev'de benim arkadaşım işte oturuyoruz falan. Birileriyle tanıştı. İşte kafede galiba. Şimdi o arada Türklere bir şey oluyor ya. Böyle bir saldırı oluyor.
Ha.
Taraftarlar saldırıyor falan filan. Arkadaşım da can güvenliği nedeniyle ne olur ne olmaz diye İtalyanız demiş onlara. Benim de haberim yok tabii.
Aa.
Sürekli bu şarkıyı çaldırıyor bize. Hey Mambo'yu falan çaldırıyor. Ne oluyor ya falan dedim. Abi bizi İtalyan zannediyor. Çaktırma falan diye. E dedim niye öyle bir şey söylüyor?
Hadi ya.
Abi sokaklarda adam dövüyorlar. Şimdi ne olur ne olmaz.
Ha.
Maça geldiğiniz kime?
Sen benziyorsun ama. Benziyorsun İtalyanlara.
Yok canım.
Ama evet, İtalyanlar da Türklere benziyor. Bak bu arada Uğur da bizi destekledi, evet diyor. Benziyor. Karagümrük kalecisi Viviano bıyıklarını kesse resmen Türk yani, yüzüne de söyledim. Gerçekten.
Ben de bu burun varken İtalyanlara benzemem imkansız. İtalyanlarda böyle bir burun yok.
Bak bu kadar kapattım şu an güldüğümü görmedi. <laughs> Peki. Güzel ama değil mi böyle bir Antalyaspor tribünlerinin bunu yapması?
E tabii canım güzel. Ya biraz tribün kültürünün de değişmesi lazım zaten Nergis. Yani artık ölmeye geldik, ölmeye geldik, yok gömmeye geldik, yok mezarınızı kazmaya geldik.
Evet, evet.
Böyle bir şey yok yani. Tribün kültürü çok farklılaşmalı. Zaten insanların da tribünden kaçma nedenlerinden biri de bizdeki tribün kültürsüzlüğü aslında.
Hı hı. Evet.
Biraz değişmesi lazım. Halen 70'li yıllarda, 80'li yıllarda kalan taraftar kardeşlerimiz var.
Evet, kesinlikle dediği gibi değişmesi lazım. Peki sorumu sormadan önce Portekiz-Türkiye eşleşmesi var. Ronaldo ve Haaland diyecektim. Haaland nereden çıktı ya? <laughs> Ronaldo ve Merih Demiral yine karşı karşıya gelecek, eski takım arkadaşları. Bir de böyle biraz talihsiz bir eşleşme oldu <laughs> sanki. Ne diyorsun?
Yok, biz Portekiz'i geçeriz. Çok net söylüyorum. Çünkü Cristiano Ronaldo'nun su için dediği basın toplantısından beri işi rast gitmiyor. Çok net söylüyorum. İşi hiç rast gitmiyor.
Ha, bir de o mesele var.
Bir uğursuzluk var üzerinde.
Hı hı.
O uğursuzluk bence Türkiye maçında da devam edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bizim böyle bir şansımız var. Onun uğursuzluğu bizim uğrumuz olsun. Hakikaten iki yakası bir araya gelmiyor. Zaten bu balon töreni de gelmedi biliyorsunuz.
Şey
Lewandowski'nin şey aldı, ödül aldı, alamadı daha doğrusu.
alamadı.
Oraya da gelmedi. Bayağı bir mutsuz bir sezon geçiriyor.
Evet.
Onun ruh hali Portekiz milli takımına da yansımış gibi gözüküyor. İnşallah yansımıştır.
Evet abi bir şey söyleyeceğim.
Ama İtalya'da ne yaparız bilmiyorum.
Zaten
<laughs> Onu bilmiyorum.
evet, evet. Zaten bence artık Ronaldo'nun aklı herhalde kabilesinde yani. <laughs> Abi sürekli çocuk yapıyor durmadan yani.
Ya Öyle gözüküyor. Hakikaten ya sürekli. İki tane daha geliyor.
Bir de sonuncular ikiz yani. Aynen öyle ya <laughs> adam.
İki tane daha geliyor ama yapar yani.
Zor zor. Geceleri falan uyutmaz yani çocuk. Bir de iki tane.
Ben de o para olsa ben daha fazla olsun isterim.
Evet.
Bakabiliyor sonuçta.
Peki.
Ama o uğursuzluk inşallah bizim maçta da devam eder.
Edecek gibi düşünüyor zaten. Şimdi burada söyledin. Devam ettirirsin o enerjiyi.
Bence geçeriz.
Peki. Şimdi gelelim zor bir soru sana.
Hı.
Şimdi yine tabii ki iki seçeneğin var. Allah uzun ömür versin diyorum öncelikle.
Hepimize.
Hepimize, bütün izleyenlerimize değil mi? Daha çok izlensin.
Evet.
İzleyenin uzun ömrü olsun.
Evet.
Şimdi öleceğin tarihi bilmek mi? Yoksa önümüzdeki 10 sezonun Süper Lig şampiyonluğunu bilmek mi? Hangisini tercih edersin?
Önümüzdeki 10 sezon Süper Lig şampiyonluğunu bilmek tabii ki.
Neden?
Yani her zaman yarın ölecekmiş gibi yaşamak önemli.
Sosyal mesajı çok iyi verdin.
Ondan sonra ama hiç ölmeyecekmiş gibi de dünyaya faydan olması lazım. Bak yarın ölecekmiş gibi yaşayacaksın ama hiç ölmeyecekmiş gibi ağaç ekeceksin. İşte ne bileyim hani bir insanın bir gün ömrü olsa bile imkanı varsa ağaç eksin denilir ya, fidan eksin denilir ya, aynısı. Dünyaya öyle bakacaksın. Önümüzdeki 10 sezon şampiyonluğunda merak ediyorum. Ama önümüzdeki 10 sezon içerisinde ben İstanbul takımlarının çok büyük eziyetler çekeceğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Aynen öyle.
İstanbul futbolu çökmüştür. Geçmiş olsun.
Sen peki 10 sezonun şampiyonluğunu bilerek böyle maçları seyretmek nasıl? Zevkli, zevksiz olur herhalde değil mi? Şampiyonu bilip maçları seyretmek.
Yo, çok daha zevkli olur.
Öyle mi? Vallahi bizim kafalar tam farklı çalışıyor sanki.
Kupon yaparım. <laughs>
Bizi de görürsün artık.
İddia oynarım. Görürüz tabii canım.
Bizi de görürsün. Evet. Buradan sosyal mesajımızı da vermiş olduk.
Evet.
Yarın çok geç olabilir. Sev seveceksen bugün sev diyoruz.
Kesinlikle.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz sana tekrar. Ağzına sağlık. Güzel yorumların için. Yine çok keyifli bir program oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, SENİNLE Futbol Konuşmam programımızın sonuna geldik. Umuyoruz keyifli bir seyir olur sizin için de diyelim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve Skorer TV'ye abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Şu beğen.
Beğen.
Böyle değil bu.
Aynen. <laughs>